Kur'ân'ın Temel Konuları, Diyanet İşleri Başkanlığı Yayınları. Yazan Rıfat Oral, seslendiren Muharrem Dikici. Eseri yayınlayan Evrensel Hafızlar Derneği. yirmi üçüncü Cüz. yirmi üçüncü Cüzde Yasin suresinin son kısmı, Saffat ve Saat surelerinin tamamı, Zümer suresinin baş tarafı bulunmaktadır. Bu cüzdeki temel konular şunlardır. bir. Yaratılış ve tekrar diriliş. iki. Her şey Allah'a itaat eder. üç. Her zümre yaptıklarından sorumludur. Yaratılış ve tekrar diriliş. Yasin suresinin son tarafında yeryüzünde Allah'ın kevni ayetlerine, kainattaki kozmosa, düzen ve yüksek sisteme dikkat çekilmekte ve her insanın bu gerçekleri tefekkür edip sadece Allah'a kul olması gerektiği açıklanmaktadır. Son ahiret ve diriliş gerçeği hatırlatılmakta, bu Kur'an'ın şiir ve insanların dinleyip sadece zevk alacağı bir kitap değil, bilakis diriler için bugüne ve geleceğe ait büyük uyarılar taşıyan önemli bir mesaj olduğu açıklanmaktadır. Her şey Allah'a itaat eder. Yasin'den sonra Saffat suresi gelmektedir. Sure meleklerin gücüyle başlamakta, adeta siz mi güçlüsünüz yoksa onlar mı güçlü? Onlar Allah'a itaat ediyorlar. Ya siz sorusu sorulmakta. Sonra Allah'ın gücünü inkar edenlerin kaybettikleri ve kabul edenlerin kazandıkları anlatılmakta. Peygamberler ve mücadeleleri aktarılıp müşriklerin meleklerle ilgili yanlış inançları açıklanarak sure tamamlanmaktadır. Daha sonra Saat suresi gelmekte ve bu sure önceki ümmetlerin hatalarını tekrar etmeyin, inananlar galip gelecektir mesajını vermektedir. Surede Kur'an'ın doğruları hatırlatan bir kitap olduğu, Mekkeli müşriklerin vahiy karşısındaki hallerinin gurur, şaşkınlık ve parçalanmışlık olduğu açıklanmakta, önceki kavimlerin de aynı hataya düştükleri ve helak oldukları haber verilip, bizim kullarımız daha güçlüdür ve galip geleceklerdir. Yakında bunları bileceksiniz uyarısıyla sure tamamlanmaktadır. Her zümre yaptıklarından sorumludur. Daha sonra Zümer suresi gelmektedir. Bu surede farklılıklara dikkat çekilmektedir. Surenin başında Kur'an'ın Allah'tan gelen bir kitap olduğu ve Allah'ın da gökleri ve yeri yaratan tek ilah ve Rab olduğu gerçeği vurgulanmakta. Bundan sonra iyi ve kötü kulların vasıfları açıklanmaktadır.
Kur'ân'ın Temel Konuları, Diyanet İşleri Başkanlığı Yayınları. Yazan Rıfat Oral, seslendiren Muharrem Dikici. Eseri yayınlayan Evrensel Hafızlar Derneği.